Hocam piyasada 10.000 dolardan aşağı private label iş modeline başlanmaz deniyor. Bu doğru mu?
2025'te Amazon'a ne kadar sermayeyle başlayacaksınız? 1000 dolarla mı? 10.000 dolarla mı? Cevabını vereyim, aslında ikisiyle de. Peki bu nasıl oluyor? İşte bu videoda hepsini tek tek size anlatacağım arkadaşlar. 1000 dolarla Amazon satıcısı olmanız için yapmanız ve yapmamanız gereken şeyleri, aynı şekilde 10.000 dolarla Amazon satıcısı olmak istiyorsanız yapmanız ve yapmamanız gereken şeyleri tüm gider kalemleriyle madde madde bu videoda sizlere açıklıyor olacağım. Bu videoyu izledikten sonra aklınızda başlangıç sermayesi ile alakalı en ufak bir soru işareti kalmayacak. Ekranı yansıtayım ve sizin için hazırladığım tablo üzerinden her şeyi anlatmaya başlayalım. Ne kadar sermaye ile başlanmalı? Arkadaşlar başlangıç sermayemizi belirleyen çok önemli iki adet unsur var. Bu unsurlardan bir tanesi zorunlu maliyetler, yani zorunlu gider kalemlerimiz. İkincisi de opsiyonel maliyetler, yani yapmak zorunda olmadığımız ama yaparsak iyi olacak olan maliyetler. Bunlar neler? Şimdi bunları tek tek anlatalım. Zorunlu maliyetlerden başlayalım. Şimdi zorunlu maliyetlerimizin birinci sırasında Helium 10 geliyor. Helium 10 olmazsa olmaz. Çünkü bizim satışları, kelimeleri, rekabeti, bunların hepsini analiz etmemiz için mutlaka bir analiz programı gerekiyor. Ne kadar sattığını görmemiz için, ürünler trend mi, sezonluk mu, bunları belirlememiz için, yani birçok şey için Helium 10 kesinlikle olmak zorunda arkadaşlar. Bunların maliyetlerini birazdan tek tek açıklıyor olacağım zaten. İkinci maliyetimiz ürün maliyeti. Toplu olarak ne kadar alacaksak ona para ödeyeceğiz. Üçüncü maliyetimiz ise kargo maliyeti. Ürünü gönderim maliyetimiz yani. Dördüncü maliyetimiz ise yorum. Yoruma opsiyonel diyebilirsiniz. Yani yorum aldırsak da olur, aldırmasak da olur hocam diyebilirsiniz. Ama ben yorumu kesinlikle zorunlu olarak görüyorum. Arkadaşlar siz internetten alışveriş yaparken yorumsuz ürün alıyor musunuz? Dürüst olmak gerekiyor. Ben almıyorum açıkçası. Sizin de alacağınızı zannetmiyorum. O yüzden de bizim de ürünümüzün alınması için mutlaka yorum olması, sosyal bir kanıtın olması gerekli. Buraya Amazon hesabını eklemeyecek miyiz? Zorunlu maliyetler, yani biz Amazon hesabı açtığımızda başlangıçta bir 40 dolarlık maliyet ödemeyecek miyiz? Ödeyeceğiz ama bunu geri alabiliyoruz arkadaşlar. Amazon'a kez açıyoruz. Ben hesabımı profesyonel olarak açtım ama yanlışlıkla açtım. Bireysel olan, individual olanla yapmak istiyordum derseniz burada 40 doları alma ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Çoğunda alıyoruz diyorum ve zorunlu maliyetlerimiz bitiyor. Yani siz aslında bu 4 maliyetle Amazon'a girebilirsiniz. Bu zamana kadar giden birçok öğrencimiz oldu arkadaşlar. Biz buna şahidiz. YouTube kanalımızda da düşük sermayelerle başlayan 400, 500, 600 dolar sermayelerle başlayan birçok röportaj yaptığımız öğrencimiz bu şekilde başladı. Röportajları açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hatta buraya da röportajların linkini bırakırım diyorum ve geliyoruz opsiyonel maliyetlere. Şimdi bu opsiyonel maliyetler olmasa da olur mu? Bazı yerlerde olur, bazı yerlerde olmaz. Büyük pazarlarda bunların bence mutlaka olması gerekli. Yani büyük pazarlar dediğimiz hangi pazarlar? Onlara da birazdan geleceğim. Bu pazarlarda, bu ülkelerde Mutlaka opsiyonel maliyetlerin de eklenilmesi gerekiyor. Bunlar olmazsa rekabete katılamayız, dahil olamayız arkadaşlar. Büyük pazarlarda mutlaka yapmamız gereken ama küçük pazarlarda olmasa da olur dediğimiz maliyetler nedir bu gider kalemleri? Onlara bakalım. Şimdi birincisi, siz Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da şirket olmadan satış yapamazsınız. Bu kadar basit. O yüzden birincisi şirket. İkincisi numune arkadaşlar. Numune getirmeniz sizin her zaman faydanız olacaktır. Ürünü göreceksiniz, tanıyacaksınız, dokunacaksınız, hissedeceksiniz. O yüzden numune de alsanız her zaman iyi olur. Üçüncü gider kalemimiz ise denetim arkadaşlar. Denetim mutlaka mutlaka yapılması gereken bir şey. Hatta bu belki zorunlu maliyetler yerine bile alınabilir. Ama bu zamana kadar denetim yapmadan da ilerlediğimiz senaryolar oldu. Alibaba'daki tedarikçilerin iyi mi kötü mü olduğunu aslında görebildiğimiz birkaç metrik var. Bu metriklere göre tedarikçilerimizi seçip ürünleri ürettirebiliyoruz ama tehlikeli mi? Tabii ki tehlikeli. Yani denetim bizim sigortamız arkadaşlar. Olmasa da olur mu? Biraz risk artar ama olur. Geldik Photoshop'a, yapılması gereken bir diğer maliyet. Şimdi burada Photoshop'u siz aslında kendiniz de zamana ayırarak öğrenebilirsiniz. Ama tabii profesyonel bir kişinin yaptığı gibi olmaz. Ama üründe talep varsa çok iyi fotoğraflarda olmasa da satar arkadaşlar ürün. O yüzden de Photoshop olursa iyi olur ama olmazsa kendiniz de yapabilirsiniz. Veya tedarikçinin verdiği fotoğraflarla idare edebilirsiniz bir süre. Geldik diğer konuya, marka tescili. Marka tescili de büyük pazarlarda mutlaka yapmanız gerek. Neden? Çünkü markanızı korumanız gerek. A+ contentler, videolar vesaire eklemeniz gerek. Diğer seçenek kutu ve logo tasarımı. Tabii kutu da yaparsanız sizin artınız olur her zaman. Ürününüzün beğenilme, 5 yıldızı gelme oranı her zaman artar. Teşekkür kartını da buna dahil edebiliriz. Çünkü teşekkür kartında da yorum yapabilir misiniz diye yazı yazıyoruz. Teşekkür ediyoruz karşı tarafa. Bu da 5 yıldızlı yorumu, yani ürünümüzün geri dönüşüm oranını arttıracak bir diğer unsurdur arkadaşlar. Bir diğer gider kalemi ise video çektirmek. Bu da Photoshop gibi bir diğer uzmanlık alanı gerektiren bir konu arkadaşlar. Hatta numune getirirseniz evinize, yakınlarınızda olan bir stüdyoda videoda çektirebilirsiniz. Geldik A+ Content'e. Zaten A+ Content'te profesyonel bir şekilde liste hazırlamak için olmazsa olmaz. Bunun için de marka tescili gerekiyor. Giveaway'in de mutlaka yapılması gerek. Eğer büyük pazarlarda satış yapıyorsak, hele Amerika'daysak kesinlikle yapılması gerekiyor. Giveaway olmadan renklenmek, özellikle rekabetin yüksek olduğu yerlerde sayfanın üst sıralarına gelmek gerçekten zor. Vine'a geldik. Vine yorumlarının da mutlaka yapılması gerekiyor. Ürünümüzün yorum sayısının artması için. Görüyorsunuz arkadaşlar, zorunlu maliyetler, gider kalemleri burada, opsiyonel gider kalemleri de burada. Peki biz kaç bin dolarla başlayacağız? 1000 dolarla mı, 10 bin dolarla mı? Ne demiştik? 1000 dolarla da başlayabiliriz, 10 bin dolarla da başlayabiliriz. Nasıl başlayacağız? Biz 1000 dolarla başlayacağımız zaman zorunlu maliyet kalemlerini seçerek ilerleyeceğiz. Yani opsiyonellere dokunmayacağız. Nasıl olacak? Bakın bir bir burada hesaplamasını yaptım ve bunlar gerçekçi hesaplamalar arkadaşlar. 1000 dolar üzerinden gidelim. İlk önce 1000 dolarla siz Amerika'ya, İngiltere'ye, Almanya'ya giremezsiniz arkadaşlar. Gireceğiniz pazarlar Avustralya, Kanada ve Singapur. Bunu da burada yazdık zaten. Satış yapılabilecek ülkeler bunlar. Şimdi bu ülkelerden birini seçtik. Burada ürün araştırdık Helium 10 vasıtasıyla ve burada gider kalemlerimiz ortalama neler olacak? Bunların hepsini açıklayalım arkadaşlar. Toplam giderimizi bir bir hesaplayalım. Helium 10'e aylık 10 dolar veriyoruz. 10 dolar nasıl veriyoruz? Normalde Bunun üyeliği 80 dolar aylık. Bizim gruplarımız var arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmına Telegram linkimizi eklerim. Ortak kullanımla aylık 10 dolar karşılığında Helium 10 sahibi olabiliyorsunuz ve bu da tabii büyük bir avantaj. Ardından ürünün maliyeti geliyor arkadaşlar. Burada ben şöyle bir hesaplama yaptım. 50 tane ürünle başlayabiliriz küçük pazarlarda. Bu gayet normal. Danışanlarımızın aslında bir kısmını bu şekilde başlatıyoruz. Tanesi de 10 dolardan, yani üretim maliyeti 10 dolar dedik. Gayet bu da makul bir fiyat, olabilecek bir fiyat. Böyle birçok ürün var. Totalde 500 dolarlık bir ürün maliyetimiz çıktı. Kargo maliyetine geldik. Ürünü gemiyle göndereceğiz, uçakla göndermeyeceğiz. Çok ağır bir ürün değil dedik ve 150 dolarlık da bir maliyeti çıktı arkadaşlar. Gemi kargo fiyatı ortalama 1,5 dolar oluyor. Yani bu ürünler 100 kilo gelse, her bir 2 kilo olsa bile 150 dolarlık bir maliyet çıkıyor ki bu fazla fazla bir hesaplama ama biz 150 dolar diyelim. Ve ardından şimdi burada bize aslında biraz para kalıyor. Nasıl para kalıyor? 500, 150 daha 650. Burada da 100 dolar var yorum ve Helium 10'den 750. Bizim 1000 dolar olması için 250 dolarlık bir paramız kalıyor kenarda. Bunu da mutlaka biraz önce söylediğim gibi denetime harcamak lazım. Denetim yaptırmak lazım. Yani 250 dolarda denetim yaptırdık. 90 dolarda yorumlara harcadık. Ürünümüzün satış fiyatı 30 dolar dedik velev ki. 3 tane başlangıçta yorum yeterli oluyor. Hatta belki 2 bile yapabiliriz. Yani 2-3 yorum ortalama yeterli oluyor arkadaşlar. Buraya da 90 dolar olacak şekilde tam fit bir şekilde 1000 dolarlık maliyetimiz oluyor arkadaşlar. Buraya hocam hani reklam maliyeti nerede diyebilirsiniz. Arkadaşlar reklam maliyeti bizim satışlarımızdan düşüyor. Amazon içerisindeki PPC reklamları bizim satışlarımızdan düşüyor. Yani dışarıdan buna ekstradan bir para vermiyoruz. O yüzden de totalde tam 1000 dolara biz bu küçük pazarlarda aynen bu şekilde, yani ürüne, kargoya, Helium 10'e, denetime ve yoruma verecek şekilde yani 1000 dolarlık sermayemizin tamamını harcamış oluyoruz. 1000 dolarlık zorunlu olarak harcamamız gereken kalemleri harcayarak geldiğimiz senaryoya. Gelelim şimdi ikinci senaryoya, yani 10.000 dolarlık senaryo. Arkadaşlar şimdi 10.000 dolarlık senaryoda satış yapabileceğimiz ülkeler biraz önce de söylemiştim. Amerika, İngiltere ve Almanya. Bu paraları buralarda rahatça harcayabiliriz. Şimdi gider kalemlerini bir bir inceleyelim. Birincisi şirket arkadaşlar. Buralarda şirket açmadan olmuyor. 900 dolar şirkete ödediğimiz bir yıllık ücret var. Buna EIN numarası da dahil. Şimdi bu şunu diyebilirsiniz bana. Hocam 900 dolar çok fazla değil mi? Arkadaşlar ucuz etin suyu her zaman kara olur. Siz 300 dolara 400 dolara da şirket açtırabilirsiniz. Ama burada devamı sizin için önemli olan. Yani siz soru sorduğunuzda cevap bulabilecek misiniz? Yeni bir hizmet istediğinizde size istediğiniz desteği sunabilecekler mi? Gibi gibi. Yani hizmetin kalitesi gerçekten burada önemli. Benim için en önemli unsur budur. O yüzden de biz de Milyonline kurulum hizmetleri olarak Amerika'da şirket açılışı yapıyoruz arkadaşlar ve 900 dolarlık bir ücreti var. Dediğim gibi EIN numarası, yıllık beyanlar vesaire her şey dahil, muhasebesi de dahil. Aylıkta 10 dolarlık bir Helium 10 giderimiz var. Ürünümüze de yine maliyetimiz 10 dolardı. 400 adet yazdık ve 4000 dolar ürüne verdik. Arkadaşlar burada en azından bir 400 adetle başlamamız gerekiyor. Çünkü zaten 70, 80, 90 belki 100 adedini sayfanın üst sıralarına gelebilmek için harcayacağız. O yüzden de mutlaka 300'den 400'den aşağı başlamak gerek. Çünkü burada stoksuz kalındığında sayfanın üst sıralarına bir daha gelmek çok zor oluyor. Bunu istemeyiz. Stoksuz kalmamak için de stoğumuzun çok olması gerekiyor.
Yani bizim amacımız burada ivmelendirmek ama ivmelendirdiğimizde de satışlar fazla olacağı için stoksuz kalmadan tekrar yeni stoğun girmesini sağlamak. Bu yüzden de arkadaşlar minimum dediğim gibi bu büyük pazarlarda 300-400 adetle başlamak gerekiyor. Tabii ki de 10.000 dolar sermayemiz varsa, 10.000 dolar sermayemiz yoksa tabii ki de 400 adet almayacaksınız. Devam ediyorum. Kargomuz da 1000 dolar oldu arkadaşlar. Şimdi mesela şunu diyebilirsiniz bana, hocam 50 adette 150 dolardı. 4000 adette neden 1000 dolar oldu? Yani burada bir orantısızlık var. Arkadaşlar adet arttıkça birim maliyeti düşer. Yani ben orada 50 adet gönderdiğimde kargoda kilogram başına 1,5 dolar veriyorsam burada 1.1 1.2 dolar civarı vereceğim. Çünkü buradaki total kilo artacak, yani birim maliyetinde azalacak arkadaşlar ve geliyoruz numuneye. Numunede 100 dolar tuttuk kargo fiyatıyla vesaire beraber. Sonra denetime geldik. Denetimde 250 dolar tuttu ki bunun da hizmetini aynı şekilde veriyoruz. Photoshop 180 dolar. Bunun da hizmetini aynı şekilde vermekteyiz. Buralardan yazıyorum yani fiyatları. Yoksa kafama göre yazmıyorum. Verdiğimiz hizmetlere göre buradaki ücretleri yazdım arkadaşlar. Marka tescili de yine bunun da hizmetini veriyoruz ve bu da 700 dolar. Tabi Amerika'da bu arkadaşlar. Diğer ülkelerde değişkenlik göstermekte. Logo kutu tasarımı da 260 dolar. Bu da aynı şekilde önemli. Kutu tasarımı özellikle zor bir unsur. Buna logomuzun da basılması gerekiyor. Yani logo belirlenecek, logo tasarımı yapılacak, kutu tasarımı yapılacak. Bu da 260 dolarlık bir ücreti çıkıyor. Teşekkür kartı 100 dolar arkadaşlar. Buna örneğin 400 tane ürün gönderecek. 400 ürünün basılması da dahil buna. Teşekkür kartının aynı şekilde basılması dahildi. 100 dolarlık buna da bir ücret yazdık. Video çekimi de 300 dolar. Tabi burada video çekimi sadece ham çekim değil. Buna tabi eklemeler de yapıyoruz. Ardından A+ Content'e geldik. O da 200 dolar. A+ Content görsellerinden bahsediyorum tabii ki. Bunun da 200 dolarlık bir ücreti var. Aynı şekilde web sitemizde de fiyatı bu. Giveaway arkadaşlar. Giveaway'i burada ben 40 taneyle tuttum. Yani 40 çarpı 30'dan ürünümüzün satış fiyatı ortalama 30 dolar demiştik. 1200 dolarlık bir maliyet yazdım. Fakat burada tabii ki oradaki rekabete göre değişkenlik gösterebilir. Bu gerçekçi bir oran bu arada. Genelde 40 tane 50 tane giveaway veriliyor. O yüzden de arkadaşlar 1200 dolarlık bir maliyet kalemi var. Tabii bunların bir kısmı da bize satışta geri geliyor. Vine geri gelmiyor. Vine'e direkt 200 dolar veriyoruz. Yorum aldırırken de aynı şekilde. Mesela ben burada şunu düşündüm. İşte giveaway yaptırdık. Zaten bununla alakalı bir yorum geldi. Yok yani yorum gelmeyecek. Vine 4-4,5 yıldız arası gelecek ve bunun üzerine ben de 5 yıldızı yorumlar aldıracağım. Burada da bir yaklaşık 20 tane yorum aldırmam gerekecek diyorum ve yani benim başlangıçta 50-60 yoruma ulaşabilmem için 20 tane de kendim ekstradan yorum aldırmam gerek. Ona da 600 dolarlık bir ücret yazıyorum ve tam 10.000 dolarlık bir maliyet kalemi çıkıyor arkadaşlar. Tam fiti fitine her şey 10.000 dolarlık bir maliyet kalemi çıkıyor. Bunlar gerçekçi rakamlar. Yani bunlara bakın, web sitemizde de aynı bu şekilde arkadaşlar. Milyonline.com ve Milyonline kurulum hizmetleri web sitemizde bu şekilde. Onların da kartlara linklerini mutlaka eklerim arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere 10.000 dolarla da başlıyoruz, 1000 dolarla da başlıyoruz. İki seçenek de mevcut. Peki Nasıl başlamalısınız? 1000 dolarla mı? 10.000 dolarla mı? Arkadaşlar ben her zaman şunu savunuyorum. Emeklemeyi öğrenmeden yürüyemezsiniz. Yürümeyi öğrenmeden koşamazsınız. Koşmayı öğrenmeden sprinte kalkamazsınız. O yüzden de düşük sermayeyle başlangıç yapmak her zaman sizlerin lehine olacaktır. Çünkü diğer videolarımda da söylüyorum. 1000 doları yönetmekle 5000 doları yönetmek aynı değildir. 5000 doları yönetmekle 10.000 doları yönetmek aynı değildir. Yani bunlar tecrübe gerektirir, bilgi gerektirir arkadaşlar. Eğer ki işi bilmiyorsanız çok kısa zamanda karşınıza çıkan birkaç zorlukta bu parayı kaybedebilirsiniz. Tabii bunu kaybetmemeniz için de profesyonel destek bence almanız da şart ama tabii ki bu sizin isteğinize kalmış arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar, ufak ufak başlangıçlar, yani Avustralya, Kanada, İngiltere gibi pazarlarda 1000, 2000, 3000, 4000 dolar gibi başlangıçlar her zaman sizin lehinize olacaktır. Özellikle işi öğrenmek adına bence önemli bir seçim olacak bu. Tabii ki de burada sadece işi öğrenmeyeceğiz. Elbette para da kazanacağız ama amacımız en azından başlangıçta hem para kazanmak hem de işi öğrenmek olmalı. Burada yaşayacağımız kayıplar da bu pazarlara girersek minimum derecede olur arkadaşlar. Başlangıçta en azından riski biraz minimal tutmak gerekiyor diyorum ve bu konuyu da anlamışızdır diye tahmin ediyorum. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmında bizlere sorabilirsiniz. Danışmanlık ve diğer hizmetlerimiz için bizlere 0542 471 97 92 numara telefonu WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.